Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu kadarı imanın en zayıf mertebesidir. Yani ehli iman için imanı zayıf olanların yaptığı iş kalple buğz etmektir. Bazı alimler derler ki, elle düzeltmek yöneticilerin, dille düzeltmek alimlerin ve kalple buğz etmek halkın görevidir. Bazı alimler şöyle derler: Kötülükle karşılaşan kişi kim olursa olsun bu üç yoldan hangisine gücü yetiyorsa onu yerine getirmekle yükümlüdür. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurur: Bir de iyilik ve takva üzerine yardımlaşın. Günah ve pişmanlık üzerine yardımlaşmayın. Ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın cezası çetindir. Ayette emredilen yardımlaşma, imkan ölçüsünde iyiliğe teşvik etme, hayırların işlenmesini ve yollarını kolaylaştırmak, kötülerin ve düşmanlığın yollarını kapatmak gibi hususlar da girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurur: Kim bir bidat sahibinin bidatına mani olursa Allah onun kalbini iman ve güvenle doldurur. Kim bir bidat sahibinin bidatına değer vermeyip onu alçaltırsa Allah ona en korkulu günde emniyet ihsan eder. Kim de iyiliği emredip kötülüğe engel olursa o kişi yeryüzünde Allah'ın halifesi ve Resulullah'ın halifesidir.
Huzeyfe radıyallahu anh der ki, öyle bir zaman gelecek ki aralarında iyiliği emredip kötülüğe engel olan bir müminin bulunmasından bir merkep leşinin bulunması insanlara daha sevimli gelecek. Musa aleyhisselam şöyle der: Ya Rabbi, kardeşini çağırıp ona iyiliği emredip kötülükten men eden bir kişinin alacağı karşılık nedir? Yüce Allah şöyle buyurur: Onun her kelimesine bir yıllık ibadet sevabı yazarım ve ateşimle ona azap etmekten haya ederim. Cenab-ı Hak bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurur: Ey Ademoğlu! Tövbeyi erteleyenlerden, uzun emel peşinde koşanlardan ve ahirette amelsiz eli boş gelenlerden olma. Abidlerin sözlerini söyleyip münafıkların amellerini işleyenlerden olma. Böyle kişiler verilene kanaat edip yetinmezler. Yokluk halinde sabretmezler. Salihleri severler fakat onlar gibi olamazlar. Münafıklara buğz ederler fakat onlar gibi olurlar. İyiliği emrederler fakat kendileri yapmazlar. Kötülüğü yasaklarlar fakat kendileri kaçınmazlar. Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder: Ahir zamanda öyle düşük çeneli, aklı kıt bir takım insanlar gelecek. İnsanların en hayırlısının sözlerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini söyleyecekler. Fakat söyledikleri boğazlarından inmeyecek. Onlar okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacaklar.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Miraç gecesi bazı insanlar gördüm. Bunlar kimdir ey Cebrail diye sordum. Dedi ki, bunlar ümmetinin hatipleridir. İnsanlara iyiliği emreder fakat kendileri yapmazdı. Yüce Allah şöyle buyurur. Sizler kitabı okuduğunuz halde insanlara iyiliği emredip kendiniz tutmuyorsunuz. Aklınızı kullanmıyorsunuz. Yani sizler Allah'ın kitabını okuyorsunuz fakat içindekilerle amel etmiyorsunuz. Onlar sadaka vermeyi emrediyorlar fakat kendileri sadaka vermiyorlar. İyiliği emretmek, kötülüğe engel olmak ve kendi nefislerinden başlayarak bu esasa uymak her Müslümanın üzerine vaciptir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurur. Mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin velileridir. Onlar iyiliği emreder, kötülüklerden alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılar ve zekat verirler. Allah ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah onlara rahmet edecektir. Şüphesiz Allah azizdir, hikmet sahibidir. Cenab-ı Hak burada müminleri iyiliği emrederler diye vasıflandırmaktadır. Öyleyse iyiliği emretme niteliğini terk edenler, Cenab-ı Hakk'ın bu ayette vasıflandırdığı kişilerin dışına çıkmış olur. Nitekim Yüce Allah iyiliği emretme ve kötülüğe engel olma vazifesini terk eden toplumları kötülemiştir. Yine Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar işledikleri kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Yaptıkları her şey ne kadar da kötüydü. İçlerinde kötülük yapanların kötülüklerine göz yumuyor, onlara engel olmuyorlardı demektir.
Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ya iyiliği emreder ve kötülüğe engel olursunuz yahut Allah sizin başınıza zalim bir idareci musallat eder. O zalim idareci sizin ne büyüklerinize saygı gösterip değer verir ve ne de küçüklerinize merhamet eder. İçinizdeki hayırlı insanlar dua ederler fakat duaları kabul edilmez. Allah'tan yardım isterler ama kendilerine yardım gelmez. Günahlarının bağışlanmasını dilerler fakat bağışlanmazlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Allah içinde 18.000 kişi bulunan bir şehri helak ederek azap etti. Onların hepsi de peygamberlerin amellerine sahipti. Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz, "Ey Allah'ın Resulü, bu nasıl olur?" diye sordu. O da mübarek dudaklarıyla buyurdu ki, onlar Allah için buğz etmez, iyiliği emretmez ve kötülüğe engel olmazlardı. Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan naklederek der ki, Ey Allah'ın Resulü, müşriklerle savaşmanın dışında cihat var mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evet vardır ey Ebu Bekir. Allah'ın yeryüzünde şehitlerden daha üstün bir takım mücahitleri vardır. Onlar hayattadır. Rızıklanırlar ve yeryüzünde dolaşırlar. Allah meleklere karşı onlarla iftihar eder. Ümmü Seleme, Resulullah'ın hanımı nasıl Resulullah için süsleniyorsa, cennet de onlar için süslenir. Ey Allah'ın Resulü, kimdir onlar diye sordu Hazreti Ebu Bekir. O da buyurdu ki, İyiliği emredip kötülüğe engel olanlar. Allah için sevip Allah için buğz edenler.
Nefsini kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki bu vasıftaki kişi şehitlerin sahip olduğu köşklerden daha yüksek köşklere sahip olacak. Köşklerin 300 kapısı olacak. Kapıları yakut ve yeşil zümrütten olacak. Her kapının üzerinde nur bulunacak. Bu kişilerden her biri 300 huri ile evlendirilecek. O huriler sadece eşlerinin gözlerinin içine bakacaklar. Hurilerden herhangi birine baktığı zaman iyiliği emredip kötülüğe engel olduğun filan günü hatırlıyor musun diyecek. Anlatıldığına göre Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ey Musa! Sırf benim için yaptığın bir amelin var mı? Musa aleyhisselam şöyle buyurur. Ya Rabbi, senin için namaz kıldım, oruç tuttum, rızan için sadaka verdim, secde ettim, sana hamd ettim, kitabını okudum ve seni zikrettim. Yüce Allah şöyle buyurur. Ey Musa! Namaz senin için bir kılavuz, oruç sana kalkan, sadaka sana gölgeliktir. Yaptığın tesbihler cennette senin için bir ağaç. Beni zikretmen de senin için nurdur. Benim için hangi ameli yaptın? Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, senin rızan için olan bir ameli bana göster, onu işleyeyim der. Yüce Allah şöyle buyurur. Ey Musa! Bir dostu benim için dost edindin mi? Yine bir düşmanı benim için düşman belledin mi? Musa aleyhisselam Allah dostlarını sırf Allah için sevmenin ve düşmanlarına sırf onun rızası için buğz etmenin ne üstün amel olduğunu anlar.
Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh anlatır. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, Allah katında şehitlerin en değerlileri hangisidir? Buyurdu ki, zalim bir yöneticinin karşısına dikilip iyiliği emrederek kötülüğe engel olmaya çalışan ve bu sebeple öldürülen kişi eğer öldürülmezse ne kadar yaşarsa yaşasın kalem artık onun için günah yazmaz. Cenab-ı Hak Yuşa bin Nun aleyhisselama şöyle vahyeder. Ey Yuşa! Kavminin içindeki hayırlılardan 40 binini ve şerlilerden 60 binini helak edeceğim. Yuşa aleyhisselam, Ya Rabbi, şu şerlilerin helak edilmesini anladım. Fakat iyilerin günahı nedir ki? Yüce Allah şöyle buyurur. Çünkü o iyiler benim rızam için kötülüğe buğz etmediler. Aralarında hiçbir şey yokmuş gibi birlikte yiyip içtiler. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedik ki, ey Allah'ın Resulü, bütünüyle kendimiz yapmadıkça bir iyiliği emretmeyelim. Yine bütünüyle kendimiz terk etmedikçe bir kötülüğe engel olmayalım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, hayır, öyle yapmayın. Kendiniz tamamını işlemeseniz bile iyiliği emredin. Tamamından kaçamasanız bile siz kötülüğe engel olmaya çalışın. Sizden biriniz iyiliği emretmeye hazırlanınca kendini sabırlı olmaya hazırlasın ve sevabını Allah'tan beklesin. Sevabı Allah'tan bekleyen kişi maruz kalacağı sıkıntıların acısını hiç duymaz. İyiliği emredip kötülüğe engel olmak ne güzelmiş. Buna sessiz kalmak ne acı gafletmiş.
ALLAH'ım, bizi iyiliği emredip kötülüğü engelleyen kullarından eyle. Amin.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.